Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, çok kolay, çabuk ilerleyen şahane bir yazlık örgü modeli. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Arkadaşlar zincir sayımız 7 ve katları olarak dilediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. 28 tane zincir çektim. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. 2, 4, 5, 6. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. 1, 2 tane zincir, aynı noktaya bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kez sardım arkadaşlar. Alt sıradan bu kez bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin üzerine 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan. Tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atladım. Dördüncü zincirime ikili trabzan. 2 zincir. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bu şekilde bir tane V oluşturduk arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. Bu kez 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bu kez ikili trabzan. Modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığımı iki kez sardım. Alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atladım. Dördüncü zincirimin üzerine ikili trabzan. 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığımı iki kez sardım. Alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirime bir tane üçlü trabzan. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane zincir atlıyoruz. Bu kez dördüncü zincirimin üzerine Bu kez ikili trabzan. 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Tığımı bu kez iki kez sarıyorum arkadaşlarım. Tekrar bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin üzerine 1, 2, üçlü bir tane trabzan. Tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü yani en son zincirimin üzerine de bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlarım. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçelim. Şu ipimizi de keselim şuradan. Evet. Şimdi modelin ikinci sırasına 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve modelimi çevirdim. Tığımı bir kez sardım. Buradaki 6 zincir boşluğuma ikili trabzan. 1, 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bakın alt sırada yaptığım gibi burada da V oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı noktaya 1, 2, üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. Bakın hemen sıradaki 6 zincir boşluğuna geçiş yaptım. İkili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı zincir boşluğuna bir tane üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. Hemen sıra gelen 6 zincir boşluğuma bu kez ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Modelin ikinci sırası bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. 1, 2, üçlü trabzan, tığımı sardım. Hemen 6 zincir boşluğuma geçtim. Bu kez ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı zincir boşluğuna üçlü trabzan, tığımı sardım. 6 zincir boşluğuma ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı zincir boşluğuma bir tane üçlü trabzan, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki 5 tane zincir çekmiştik. Hemen bu zincir boşluğuna 1, 2, 3 üçlü trabzan. Burayı neden üçlü trabzan yapıyoruz? Kenar kısmı kasmasın diye arkadaşlarım.
Şimdi bu sıradan sonra bakın şu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Bu sıradan sonra arkadaşlarım tek sırada, yani modelin birinci sırasını yapıyoruz, ikinci sırasını yapıyoruz. Daha sonra model her zaman tek sıradan oluşmakta. Yani bu model tek sırada, her sırada aynı işlemi çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bakın burada da 6 zincir başlayarak çalışmıştık. 6 zincir çektim. Tekrar 6 zincir boşluğuma ikili trabzan. 2 tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı noktaya üçlü trabzan. Tığımı sardım. 6 zincir boşluğuma ikili trabzan. 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen güzel bir model. Bakın modelimiz o kadar kolay ama görünüm itibariyle gerçekten çok şık, güzel görünümlü bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı zincir boşluğuma üçlü trabzan. Diğer 6 zincir boşluğuna bu kez ikili trabzan. 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Aynı zincir boşluğuma üçlü trabzan. Hemen karşı tarafa geçtim. İkili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Arkadaşlar gerçekten bu model yazın favorisi olacak bir model. Yazlık örgülerde dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok şık, zarif bir model. Bu modeli gerçekten çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü büyüdükçe model çok zarif görünüyor arkadaşlarım. 3, 4, 5, 6 zincir. Sizler de gördüğünüz gibi çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Bakın burada üçlü trabzanımı çalıştım. Şimdi tığımı sarıyorum. Buradaki zincir boşluğuma tekrar 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Yan tarafımız, yani kenar kısmı kasmaması için. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Her sırada aynı işlemi yapıyorum. 6 zincir çektim, tığımı sardım. Zincir boşluğuma ikili trabzan, 2 zincir. Tekrar ikili trabzan. Bakın bir tane V oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tığımı iki kez sardım. Bir tane üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. 6 zincir boşluğuma ikili trabzan. 2 zincir. Tekrar ikili trabzan.
2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. 1, 2, üçlü trabzan, tığımı sardım. Zincir boşluğuma ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Burada V oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığımı iki kez sardım. Bu kez üçlü trabzan, tığımı sarıyorum. 6 zincir boşluğuma geçiyorum. İkili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan, tığımı sardım. 6 zincir boşluğuma ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya. Sizler de gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay, çok zarif, kibar bir model. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Bakın tekrar aynı işlemi yaptım. 6 zincir, üçlü trabzan. Bu kenardaki zincir boşluğuma da kasmaması için bir tane üçlü trabzan çalıştım. Ve modelimizin bu sırasında tamamladık. Tek sıradan oluşan şahane bir model. Bakın modelimiz bu şekilde büyütülmüş hali. Bakın gerçekten çok güzel görünümlü, kolay bir model. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.